Son zamanlarda çok kafamızı karıştıran bir af yasa tasarısı var. Onunla ilgili konuşacağız. Sonlara doğru da başka... Çok özür dilerim. Tam olarak ne zaman seçim yasağına giriyoruz biz?
23 Kasım'da girmemiz lazım.
23 Kasım.
Çünkü 60 gün seçim tarihi alındıktan sonra 60 gün öncesi. Muhtemel seçim 23 Ocak olduğu için 23 Kasım'da seçim yasakları girilmesi gerekir tabii ki.
Seçim yasaklarına girdiğimiz zamandan sonra hangi işlemlerimiz mesela yapılmıyor Yasemin Hanımcığım? Bu çok önemli. Ya bu aksaklıkların içerisinde kalacak yine.
Aslına bakarsanız seçim yasakları girdikten sonra yani herhangi bir istihdam yapılmaması gerekir. Yapılmaz zaten bu dönemlerde. Ama onun dışındaki rutin işlemler yapılır. Yani herhangi bir resmi dairede işleriniz varsa bunların önünde herhangi bir engel yoktur. Yapılması gerekir. Tabii ki yapılmayacak hangi işler vardır diye sorarsanız bunun başında istihdamlar olmaması gerekiyor. Yeni alımlar olmaması gerekiyor. Bunlara muhtemelen uyulacak. Da geçti.
Evet.
Af yasasından yararlanmak isteyenler de bu süreçte artık yasanın Cumhurbaşkanlığından onaylanıp resmi gazetede yayınlandıktan sonra artık gerekli yerlere müracaatlarını yapmaları gerekir. İlgili Muhacirat Dairesi'nin web sayfasına başvuru yaparlar. Başvuru yaptıktan sonra kendilerine onay verildiği takdirde bir asgari ücret ödemek koşuluyla bu yasadan da faydalanabilirler. Yararlanacak kimlerdir? Aftan yararlanacak olanlar gerek burada gerek yurt dışında cezaya düşmüş her kişi aftan yararlanabilir. Şöyle ki herhangi bir zaman kısıtlaması da yok.
Bu çok önemli.
Yok. Yalnızca şöyle bir istisnası vardır. Tek istisnası son vizesi, turist vizesiyle adaya giren kişiler eğer 1 Ocak 2020'den önce cezaya düşmüşlerse bu yasadan yararlanamazlar. Tek istisnası budur. Onun dışında çalışma izniyle, öğrenci izniyle ya da başka izin, iş kurma izniyle burada bulunanlar veya yurt dışında olanlar bu yasadan faydalanabilirler. Eğer kişi burada yakalanıp ihraç edildiyse çalışmadan dolayı yalnızca, yani herhangi bir adi suç içinde yok, onu
özellikle de belirtmemiz gerekiyor.
söylemek İstiyorum. Bunu çok soruyorlar çünkü hiçbir sabıkasının, yani sabıkayla ilgili suçtan dolayı buradan ihraç edilmesi kapsamıyor. Tek kapsadığı buradan çalışmadan dolayı herhangi bir cezaya düşmüş, yakalanmış ve ihraç edilmişse şahıs ilgili temsilcilik konsolosluklara şahsen başvurmaları gerekir. Yazılı olarak başvurmaları gerekir. Akabinde bir sabıka kaydının oraya sunulması gerekir ve bu bir değerlendirme yapıldıktan sonra eğer kendilerine onay verilirse 10 gün içinde tabii ki bu bir asgari ücret ödemek koşuluyla yararlanabilirler. Şöyle ki ön izin yine almaları gerekir adaya girmek için ve burada bir iş bulmaları gerekir. Bir şarta bağlanmıştır. Bu şartla gelebilirler. Yurt dışında Yine kendi istekleriyle çıkmışlar ve cezaya düşmüş kişiler yine web sayfasından başvuru yaparlar. Bu şahıslar burada yine bir iş bulma koşulu, ön izin alma koşulu şartı aranıyor. Bu insanlar ön izin almak koşuluyla yine gelebilirler. Tabii ki bir asgari ücret ödeme koşuluyla. Bu yasa onaylandıktan sonra 90 gün yürürlükte kalacak. Bu süreyi de lütfen kaçırmasınlar. Çünkü bu da önemli bir husus.
Evet.
Daha sonrasında bu
Geriye dönük bir işlem yapılamayacak. Yani o süreyi dikkatli kullanmaları gerekiyor.
tabii Evet, burada olanlar için de şöyle bir kısıtlama var. Burada olanlar için başvuru yaparlar ve kendilerine 60 günlük bir ziyaretçi izni verilir. Bütün işlemler yapılır, onay alınır ve bir asgari ücret ödedikten sonra 60 gün bir ziyaretçi izni verilir. Bu izinde kendilerine gerekli başvurular yapılır, iş bulacaksa iş bulur, gerekli işlemler yapılır. Eğer bunu yapmazsa, bu 60 günlük sürede de bunu kaçırırsa onlar da tekrar tabii ki cezaya düşmüş olur. Mutlaka onlar da önce başvuru yapacaklar, adada olanlar bir asgari ücret ödeyecekler ve kendilerine 60 günlük bir süre verilecek ziyaretçi izni. Bundan faydalanmaları gerekir. Öğrenciler de eğer yurt dışındaysa öğrenciler mutlaka öğrenci olduklarını belgeleyen bir öğrenci belgesiyle beraber başvuru yapmaları gerekir ve onlar da bir asgari ücret ödemek koşuluyla kendileri, eşleri, 18 yaşından küçük çocukları, 25 yaşından büyük de engelli çocukları bu yasadan faydalanabilirler. Sayın Baybars döneminde çıkan bir yine af yasası vardı. Bu yasası yürürlüğe girdikten sonra biliyorsunuz bir pandemi yaşandı.
Hı hı. Evet.
İnsanlarımız gerekli başvuruları yaptılar, parayı ödediler fakat ilgili dairelerin kapalı olması sebebiyle işlemlerini tamamlayamadılar.
Yürürlüğe girmedi. Hı hı.
Bu kişiler de herhangi bir meblağ ödemek gerekmiyor.
Gerek yok. Hı hı.
Tekrar başvuru yaparlar ve bu yasadan faydalanabilirler. Herhangi bir ücret ödemeleri de gerekmiyor.
Tamam. Peki şimdi ben biraz önce şöyle bir şey söylediniz.
<laughs> Buyurun.
Buraya turist vizesiyle eğer geldiyse, turist vizesiyle.
Son vizesi turist vizesi ise
Şimdi bunu size bir avukat olarak şunu sormak istiyorum. Diğer mesela Avrupa ülkelerinde şöyle bir şey var. Burada da var mı? Bunu çok merak ediyorum. Evet. 10 yıl boyunca eğer bir ülkede izinsiz kalıp yakalanmadıysanız 10 yıl sonunda size orada oturma izni veriliyor. Kıbrıs'ta var mı böyle bir şey?
böyle bir yasa yok bizim Kıbrıs'ta.
Yok. Tamam.
Herhangi bir yasamız yok.
Onu çok merak etmiştim var mı diye.
Ama sürekli tabii ki yasaların, bu af yasası çıktığı için bu insanlarımız da bu yasadan faydalandılar diye düşünüyorum bugüne kadar. Tabii Burada şunu da belirtmek istiyorum. Burada şahısların kendilerinin hatası veya kusurundan da dolayı değil. İşveren bu şahıslara, yanında çalışan işçilere dedi ki ben sizin sigortanızı, işte neyse ihtiyatınızı yaptım, hiç merak etmeyin deyip de yapmayan birçok işverenimiz de var. Yani kusur aslında işçi değil işverende ve bu nedenden dolayı da cezaya düşmüş ve gittiğinde herhangi bir işlem yaptığında biri öğreniyor ki cezaya düştüğünü öğreniyor. Yani herhangi bir kusuru da yok. Bunların önü...
Bir insan buraya turist vizesiyle geldi ama çıkmadı. Adada 7 yıldır burada mesela ikametgahı, bu ikametgahı da yok ve kaçak bir şekilde kalıyor diyelim ki.
Evet.
Kendisi bu aftan faydalanamıyor.
Faydalanamaz, doğrudur.
Peki bu insan dışarıya çıktığı zaman, ülke dışına çıktığı zaman tekrar geri gelebiliyor mu?
Geri gelemez çünkü cezası var. Büyük bir ceza. Onu da tabii onu hesaplayacak olacak Muhaceret Dairesi'ndeki çok büyük bir meblağ.
Çok büyük bir meblağ.
Bunun altından da kalkacağını kimsenin kolay kolay düşünmüyorum. Tabii büyük bir sermaye gerekir, büyük bir şey.
Evet. Yani bu normal turist vizesiyle gelen insanları kesinlikle özür dilerim, kapsamıyor diye buradan dile getirelim.
Kapsıyor, yalnızca 1 Ocak 2020'den öncekileri kapsamıyor. Ondan sonra cezaya
pandemi dönemi öncesini kapsamıyor, pandemi dönemi sonrasını kapsıyor aslında.
aslında Özet olarak o şekilde.
Özet Olarak bu. Peki hocam, sabahleyin aslında çok üzüldüm. Kanala gelirken ben burada öğrenciyken ayağımı caddeye attığım anda bütün arabalar dururdu. Yani bu yaya geçidini hiç kimse şey yapmazdı. Yani burada yaya geçidi yok, ben işte durmuyorum deyip de böyle asla ve asla geçmezlerdi. Buraya bugün gelirken yaya geçidinden geçen yayaları gördüm. Beyefendi durmadı. Bir de bağırarak.
Bir de haklıymış ki pişkin pişkin cevap da veriyor
Eskiden öyle değildi. Eskiden yaya geçidinden bile geçmenize gerek yoktu. İnsanlar ayaklarını kaldırımdan aşağı attıkları anda burada duran bir sürü araba vardı. Yani bu çok da insanlarımız da ya geçim sıkıntısı,
Evet.
ya hayat koşturması. Yani benim İstanbul'da 10 sene önce yaşadığım şeyler, şimdi ben gözümü açıp etrafa baktığım zaman, eskiden dönüp bakardım ben, Kıbrıslılar hep gülerdi. Hep böyle bir mutluluk, bir masada otururken ben böyle insanların hep kahkahalarından inanın konuştuğumu duymazdım. Ama böyle kahkaha artık şakalaşırlardı, çok güzel sohbet ederlerdi. Şimdi ben nerede otursam yan masada hep bir siyaset kavgası, hep bir geçim sıkıntısı, kirayı ödememek, pound'un yükselmesi, nasıl geçim, yani bu artık biraz ekonomik krizden de kaynaklı.
Tabii, ekonomik
İnsanların düşünceleri de biraz değişti gibi geliyor.
Tabii, bir olduk.
Bilmiyorum, siz daha iyi şey yapıyorsunuz, gözlemliyorsunuzdur.
Artık Bana ne artık demeye başladık. Artık biz değil ben olmaya başladık.
Ne yazık ki. Evet.
Üzücü bir şey. Ama ekonomik sıkıntı da tabii ki buna büyük Etki diye düşünüyorum. Çünkü eskiden alım gücü daha fazlaydı. Şu ana baktığınızda ekmek oldu 4 TL. Yalnızca Kuzey Kıbrıs'ta değil, aslında dünyada bir hayat pahalılığı var. Üzücü bir şey. Artık dünyadaki kaynaklar sonsuz değil. O kaynaklar tükenmeye başladı. Nüfus sürekli hızlı artıyor ve sürekli göç maalesef alıyoruz. Birçok insan çalışma için geliyor. Değişik artık Türkiye'den değil, üçüncü dünya ülkelerinden buraya çalışmak için ekmek parası kazanıp kendi ailesine, oradaki insanına göndermek için uğraş içinde. Nasıl bizim insanımız işte Londra'da, Avustralya'da çalışıyorsa oradan da başka ülkelerden, üçüncü dünyalarından buraya bir göç var. Tabii ki kendi insanımız bu arada iş bulamıyor. O üçüncü dünya ülkelerinden gelen insanlar ucuza çalıştığı için veya uzun saatler çalıştırıldığı için mi kendileri iş bulamıyor?
ucuza çalıştığı
Bunlar da tabii ki büyük bir sıkıntı yaratıyor. İnsanlar geçim karnını, aybaşı taksitlerini nasıl ödeyecek, faturalarını nasıl ödeyecek derdinde olduğunda tabii ki gülemiyor ve bazen tahammülsüz olabiliyor. Ama tabii ki insan değerlerimizi kaybetmememiz lazım. Kolay olmadığını biliyorum. Bunu söylemek belki de söylemde rahattır ama yapmada sıkıntı. Ama gerçekten dediğiniz çok doğru bir tespit, yetmiyor. Kirada kalan, evi olmayan bir insanı düşünelim. Çok büyük sıkıntılar var. Bununla ilgili belki ev sahipleri değil ama hayatı ucuz, yani ev sahiplerinden belki de başlanabilir ama hayatı ucuzlatmak lazım. Yani her alanda bu. Gıdada en önemli temel gıda. İnsanlar yemeden yaşayabilir mi? Yaşayamaz.
Mümkün değil.
İşine gitmesi için yakıtını koymak zorunda mı? Evet, koymak zorunda. Kış geliyor, klimasını yapmak zorunda mı? Evet, yapmak zorunda. Ya da sobasını, neyse. Bu de bulunup iş yapıyor gibi kamu sektörü bazı
İşte bu çok kötü bir şey.
Var ve bunlara dokunamıyorsunuz. Dokunduğunuz anda bağırtılar çıkıyor. Yok onun tanıdığı, yok o bakanın tanıdığı, yok bilmem ne. Bunları maalesef biz yapa yapa bu raddeye artık içinden çıkılmaz bir duruma getirdik.
Bir sorum diyici bir soru yöneltti. Binlerce burada doğan gençlerimiz sırf anne baba Türkiye'den geldi diye küçük bir adanın yarısına geçemiyor. Bu bir insanlık ayıbı değil midir? Bir vekil olarak Yasemin Hanım, ne düşünüyorsunuz bu konuda diye bir soru.
Bu da önemli bir Husus. Gerçekten konuşulması gereken bir husus. Burada doğdu, 40 yıldır belki de fazla burada yaşadı, buranın kültürüyle büyüdü ve yani Güney Kıbrıs'a gidip yarışmalar oluyor ve insanlar gidip ödülünü dahi alamıyor. Bununla ilgili Cumhurbaşkanlığı'nın özellikle tabii ki atılımlar yapması lazım ama Güney Kıbrıs zaten Maalesef hiçbir atılımı kabul etmiyor ama biz bu atılımları daha çok dünyaya yansıtmamız lazım.
hiçbir atılımı kabul etmiyor.
Bakın, İyi niyet var mı Güney Kıbrıs'ta? Yok. Bugün burada yaşayan, burada doğan, burada büyüyen, 40 yıldır burada yaşayan insanlar oraya gidip kendi kazandıkları ödülleri dahi alamıyorlar. Demek ki zihniyette bir değişiklik yok. Demek ki bizi küçük ortak görmekten başka bunların halen
bir düşüncesi, bir gayesi yok.
Yok. Artık yani siz de dünya bunu artık gözünüzü açın. Hep Güney Kıbrıs'ın yanında oldunuz. Biz de kendimizi anlatamadık herhalde. Biz de kendimizi gerekli platformlarda istediğimiz gibi demek ki anlatamadık. Bunları söylemek lazım. Bakın, bu kadar gencimiz var. Bu insanlarımız Güney Kıbrıs'a neden geçemiyor? Mantıklı bir açıklama yapsın. Bugün İngiltere'de bile 5 yıl yaşadıktan sonra bir zamanlar size vatandaşlık veriyordu, şu an.
Şimdi tabii ki de kendilerini de haklı görmekle birlikte kendi taraflarından objektif olmak zorunda olduğum için bunu söylüyorum aslında. Şimdi bu ülke bizim diye bir platformumuz var. Arkadaşlarımızın var bir platformu. Şimdi ben burada yaşıyorum. Bence bu ülke benim de. Yani ben bu ülkeyi benimsiyorum.
Benimsemek, onun kültürüyle
Biz farklı değiliz ki, biz farklı kültürlerden gelmiyoruz ki. Aslında aynı kültürden, soyumuz aynı yerden geliyor. Sadece ben İzmir'de doğmuşum ama siz Kıbrıs'ta doğmuşsunuz. Bir farkımız olduğunu ben şahsi olarak düşünmüyorum. Bu ülkeyi de ben kendi ülkem olarak benimsiyorum. Bu ülkenin de benim de olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynı şey.
Merak ediyorum ben.
Şimdi farklılıklar zaten dünyayı güzelleştiren şeydir. Bir bahçede yalnızca gül olursa hiçbir anlamı yok. Laleler, sümbüller olduğunda o bahçenin güzelliği vardır.
Bazen kaktüsler de olabilir yani.
Kaktüsler de tabii ki olacaktır, olması gerekir. Hepsinin bir yaratılış amacı vardır. Güzelleştiren tabii ki oranın kültürüyle büyüyen, oranın kültürünü özümsemiş insanların tabii ki artık onların da olması da yalnızca benim benim, herkes bir yerden göklerden inmedi. Herkes bir şekilde mesela Almanya'ya yerleşen bizim vatandaşlar var, İngiltere'ye yerleşenler var. Hangi yeri sen artık vatanın bildin, biliyorsan, orayı kültürünü önemsiyorsan, insanlarını önemsiyorsan, toprağını sahipleniyorsan o ülke senindir demektir. Ve o ülkeye sahip çıkıyorsan. Onun için dışlamamak lazım. Hep diyoruz ya, hep ırkçılık diyoruz. İşte ırkçılık budur aslında bakarsanız.
Evet.
Bugün baktığınızda Jamaikalı biri Amerika'da başarılarından dolayı Dışişleri Bakanı olabiliyorsa burada da olması lazım. Bir
Anlamayın, ben ırkçı değilim. Tamam, ırkçı değil. Ya bir kere zaten beni sakın yanlış anlamayın, ben ırkçı değilim diye başlayan cümlelerin sonu şöyle geliyor. İşte Kongolu, Afrikalı, osu, busu kim olur? Yani kimi istersiniz? Yani kim olsun? Irkçılık sadece Türkiye'li istiyorum, istemiyorum değil. Yani bunu buradan da dile getirmek istiyorum. Sadece bize karşı yapılan bir şey. Genel itibariyle bence bu ülkenin kültürünü Terbiyesini, ahlakını, toprağını, bayrağını, dinini, dilini, her şeyini benimseyen her kim varsa bence bu ülkenin olması, onun olması gerekir diye düşünüyorum. Ben kendim bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde olan herkesi benim bayrağımı, vatanıma terbiyesizlik, ahlakıma terbiyesizlik yapmayan her Suriyeli benim vatanımın bir vatandaşıdır. Ben böyle yani Suriyeli derken bu konuyla ilgili de yazılar yazıldı çünkü işte Suriyeliler o zaman siz de kabul edin gibi. Biz kabul ettik ama ahlama, terbiyeme, vatanıma, milletime, bayrağıma bir laf etmiyorsa, beni benimsediyse, vatanım diyorsa,
onun için savaş veriyorsa, onu savunuyorsa, yani budur, sahiplendiyse budur önemli olan.
evet,
Yani nereden geldiğin, nasıl geldiğin önemli değildir. O ülkede ne kadar yıl yaşaman gerekir ki oralı olabilmek için? 50 yıl mı, 60 yıl mı, 80 yıl mı? Hayır değil. Ben inanıyorum ki o ülkeyi sahiplenen, özümseyen, kültürünü haşır neşir büyüyen insanlar tabii ki bunu da söyleyebilir, bu ülke benim diyebilir, bunu dışlamamak lazım ama maalesef insanlar tabii ki bunu da söyleyebilir, bu ülke benim diyebilir, bunu dışlamamak lazım ama maalesef ırkçılık yapıyoruz. O ırkçılık yapmıyoruz diyen kesim, siz ırkçısınız diyen kesim maalesef ırkçılık yapıyor. Bu Türk olmakla da alakalı bir şey değil.
Evet.
Bu farklı ülkelerden olabilir, farklı dinlerden olabilir. O ülkenin vatandaşıysa eğer, sahiplendiyse ve kendi vatanı olarak benimsediyse onu kabul etmek gerekiyor ve bakmamak gerekiyor kökenin nerede, nasıl diye. ama Rengine de.
Rengine de.
Bugün artık dünya maalesef ortadan artık
bunları bitti artık. Hiç böyle şeyler konuşulmuyor bile.
Bugün Amerikalardan